Herkese merhaba. Gerçekten harika bir günde birlikteyiz.
Hello everybody and welcome to today's match.
Güneş tribünleri ısıtırken dört bir yanda yürekleri ısıtan gülümsemeler var. Moraller yüksek, beklentilerse iki takım için de oldukça büyük. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Galatasaray Eyüpspor'a karşı. Eden Hazard formunun zirvesinde, kesinlikle en iyiler arasındaydı. Sence burada ne tür bir görevi olacak?
En verimli olduğu yerin gerek rakiplerini izole etmek ve alan yaratmak için, gerek merkezdeki arkadaşlarına oynamak için sol kanattan içeri girdiği pozisyonlar olduğunu hepimiz biliyoruz.
Kaleciyle teke tek. Büyük şans. Gol! Galatasaray'ın golü! Ve avantajı ele geçiriyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Galatasaray after 6 minutes is number 45, Osimhen.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Osimhen şu anda ligin gol kralı.
Osimhen.
Harika bir başlangıç.
Osimhen.
Şimdilik her şey yolunda. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Sane. Güzel bir boşluk yakaladı. Müthiş fırsat. Muhteşem, inanılmaz bir gol. Leroy Sané'den. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Kaçırması daha zor bir fırsat.
The goal scorer for Galatasaray after 12 minutes is number 9, Leroy
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Galatasaray skoru 2-0 yapmayı başardı.
Sané.
İyi durumdalar.
Leroy Sané.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Leroy Sané.
Ayağını uzatıyor. Defansın arkasına. Bitirebilecek mi? Direkten döndü. Eden Hazard oyunu iyi açtı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Bitirebilir mi? Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
The goal scorer for Galatasaray after 24 minutes is number 19.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Topla buluşan Victor Osimhen. Leroy Sané. Of, çok güzel deneme. Kaleci de performansıyla aşağı kalmıyor.
Olmadı. Bu anı unutamayacak.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve kafa. Eyüpspor için güzel bir karşı atak şansı. Yine ortaya doğru. Osimhen. Neymar bitirebilecek mi? Thiam.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Topla buluşan Victor Osimhen. Harika büyük şans. İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu.
Beklentisi büyüktü. Hayal kırıklığı normal.
Kerem Demirbay. Prince Ampem. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Deniyor ve topu değerlendirebilir. Maalesef top ağlarda.
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay. Herkesin başına gelebilir.
Galatasaray şanslı gününde.
There will be 3 minutes added time.
Gerçi skor tabelası şans dinlemiyor. Hedefini bulamadı. Mujakic. Kerem Demirbay. Osimhen. Fırsat yaratmayı ve şut geldi. Ve topu ağlara yolluyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
The goal scorer for Galatasaray, number 45, Osimhen. Osimhen.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler?
Osimhen! Sağlam vurdu gerçekten.
Yani ne oldu ben de anlamadım.
Tehlike yaratabilir. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde Victor Osimhen! Victor Osimhen! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Enfes bir gol! Sahnede Victor Osimhen! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
The goal scorer for Galatasaray after 50 minutes is number 45,
Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı.
Osimhen.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Osimhen.
Eleştirmek zor tabii.
Osimhen.
Kaleyi deniyor. Etkileyici bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
The goal scorer for Galatasaray after 52 minutes is number 9, Leroy Sané.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Leroy Sané.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Leroy Sané.
Osimhen başarabilir mi? Çok güzel bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
The goal scorer for Galatasaray after 55 minutes is number 45, Osimhen.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans.
Osimhen.
Ve şut! Bakalım ilk kim yetişecek?
Osimhen.
Dembele iyi oynadı. Etkili bir savunma. Prince Ampem.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Van Dijk faul yapıyor. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Osimhen tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Umut vadeden bir pozisyon. Şansını deneyecek. Çok iyi vurdu.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Substitutions taking place.
Serdar Gürler. Leroy Sané topla buluştu. Osimhen. Son vuruş. Victor Osimhen mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
The goal scorer for Galatasaray after 71 minutes is number
Artık komik olmaya başladı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
45, Osimhen. Osimhen.
Kaç oldu?
Osimhen.
Daha kaç olacak?
Substitution.
Şahane bir müdahale. İşini